Fransa Telekom bin dokuz yüz seksen iki yılından bu yana verdiği Minitel hizmetini otuz Haziran Cumartesi günü mesai bitiminde sonlandıracak. Günümüz modern ve hızlı internetinin atası sayılan Minitel hizmeti Fransa'da kullanılmış ancak dünya genelinde fazla rağbet görmemişti.
Bah, je pense qu'avec le Minitel,
Bence günümüze ait birçok teknolojik gelişimin temelini Minitel'le attık. Minitel terminalinden dünyanın bir başka noktasına bağlanabiliyordunuz. Bunların hepsi Minitel tarafından sağlanmıştı. Yani internet ağı ve bütün çevrimiçi ağlar.
Internet et tous les services qui sont en ligne.
Fransa'da yaklaşık yirmi beş milyon kişi tarafından kullanılan Minitel, dönemin Sosyalist Devlet Başkanı François Mitterrand tarafından desteklenmiş ve bir çığır olarak nitelendirilmişti. Orta yaş üstü Fransızların kaldırılmasını istemediği Minitel terminallerinden birçok online bilgiye ulaşmak mümkündü.